Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip 10. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye kaldığımız yerden 84. sayfadan devam ediyoruz. El-Vahdetur Rabi'atu 4. ünite. Hayatuna el-içtimaiyetu, sosyal hayatımız. Et-Dersü Thani, ikinci ders. Adatuna ve tekaliduna, geleneklerimiz ve göreneklerimiz, örf ve adetlerimiz bu manada. Dördüncü ünite 3 dersti. Birinci ders bitirdik. Şimdi ikinci dersteyiz. Tercüme etmeye devam ediyoruz. Evet. Tercümelerinde bu şekilde. El-Vahdetur Rabia dördüncü ünite, sosyal hayatımız. İkinci ders. Adatuna ve tekaliduna, gelenek ve göreneklerimiz diye buraya tercüme ettik. Şimdi devam edelim. İstemi' sen dinle. Ni ilel hivari el ati. İlel hivari diyaloğu. Öyle diyalog ki burada sıfat oluyor. El ati. Aşağıdaki. Ati normalde gelen demek ama burada aşağıdaki mana vermemiz daha doğru olur. Gelen diyaloğu dinle. Sümme qra'hu, sonra o diyaloğu oku. Sümme sonra ikra sen oku. Neyi? Hu o diyaloğu. Edatlara tek başına mana vermiyoruz. Birleştirerek. Sümme qra'hu sonra o diyaloğu oku. Aşağıdaki diyaloğu dinle sonra oku. Burada şu hü'nün karşılığı olan o'yu buraya yazmadık. Ama normalde o hü yani buradaki hivara raci orayı gösteriyor. Orayı işaret ediyor. Diyaloğu oku manasında. Onu oku yani diyaloğu oku. Buradaki hü diyaloğa gidiyor. Evet, Hüseyin ve Mahmud arasında bir diyalog var. Eyne kunte ems. Eyne kunte neredeydin? Ems dün. Eyne nerede? Kunte sen. Yani bu şekilde mana veremiyoruz. Edatları, harfi cerleri bunları birleştirmemiz lazım. Bir önceki veya bir sonrakiyle. Eyne kunte neredeydin? Ems dün. Kuntu idim ben. Fi suqil masnuati el yedeviyye. Evet, el yapımı çarşısındaydım. Normalde lügat manası bu masnuat. El yapımı demek. Normalde elle yapılan şey yani el sanatları. Lügat manası el yapımı. Ben buradaki lügat manasını yazdım ama bugün kullandığımız manada el sanatları. Mâzâ tef'al? Evet, ne dedi? Ben dün el yapımı yani El sanatları çarşısındaydım. Buradaki çarşı veya pazar da olabilir. Biz çarşı diyelim. Çarşısındaydım. Mâzâ tef'alu, ne yapıyorsun hünak? Orada ne yapıyorsun? Şimdi burada küntü dedi. Geçmiş zamanı hikaye etti. Burada da aslında öyle bir şey gerekiyordu ama biz manasını o şekilde yaptık. Orada ne yapıyordun? Mâzâ tef'alu hünak? Orada ne yapıyorsun? Çünkü dünden bahsetti. Küntü oradaydım. O zaman nasıl sormamız lazım? Orada ne yaptın veya ne yapıyordun dememiz lazım. Ne yapıyorsun? Şu anki veya gelecek zaman işaret ediyor. Burada bir noksanlık var ama biz Türkçe'de bunun tam manasını yazdık buraya göre. Orada ne yapıyordun? Şu şekilde olabilirdi. Mâzâ kunte tef'alu hunak. Orada ne yapıyordun? Evet, kâne hunak orada idi, var idi. Buradaki hunak var manasında. İhtifal kutlama. Bi münasebeti iftitahi suqil masnuatil yedeviyeti. Evet arkadaşlar, izaf, muzaf, muzafun ileyh, izafeti tetabu, tetabu izafet. Yani bugünkü Türkçe'de karşılığı zincirleme izafet. Yani arka arkaya kelimelerin birbirleri manasını tamamlaması. Burada bu şekilde bir şey var. İhtifalu, ihtifal bi münasebeti iftitahi suqil mesnuatil yedeviyye. Şuraya kadar muzaf muzaf ileyh, muzaf muzaf ileyh, muzaf muzaf ileyh. Yani zincirleme izafet var. Şurası da el yedeviyye sıfat mevsuf. Şuraya kadar burayı tek cümle olarak tek bir nefeste okuyup manasını vermemiz gerekiyor. Yani bir münasebeti, münasebetiyle iftitahi açılış, suk, çarşı, el mesnu'a sanatlar. Bu şekilde değil de şu şekilde vermemiz lazım. Bir münasebeti iftitahi suqil mesnu'atil yedeviyeti. El sanatları çarşısının açılışı münasebetiyle. Evet, bu şekilde mana vermem. Yani izafetleri, muzaf izafetleri birbirinden ayırmamamız gerekiyor. Tek tek mana verirsek de olur ama normalde gramer olarak nahivde kural bu şekildedir. Sadece şurada ayırabiliriz. Çünkü burası sıfat mevsuf, sıfat mevsuf ayrılabilir. Ems, ne zaman ems? Bu da zarf oluyor. Dün. Dün el sanatları çarşısı açılışı münasebetiyle kutlama vardı.
Ve zehebtu gittim ma validi babamla. Nereye? İlel ihtifali, ilel ihtifali, ilel ihtifali veya ilel ihtifali kutlamaya. Bihâzihil münasebe. Burada da bu nedenle. Bu nedenle kutlamaya babamla gittim. Manasını şuraya yazdık. Dün orada el sanatları çarşısının açılışı münasebetiyle kutlama vardı. Babamla birlikte bu nedenle kutlamaya gittim. Dün ne yaptığımı burada söylemiş oldum. Limaza ismuhu? Niçin ismi? Parantez içerisinde beynel kavseyn. Suqul mesnuatil yedeviyye. Niçin ismi el sanatları çarşısı veya pazarı? Niçin ismi el yapımı çarşısı? Bu lügat manası. Buraya normal şu anki Türkçe'de karşılığı el sanatları. Bu şekilde de diyebiliriz. Niçin ismi el sanatları çarşısı? Kânen nâsu insanlar idi. Yasna'ûne yapıyorlardı. El kesir min. Burada el kesir min harfi ceriyle kullanıldığı zaman şimdi manasını göreceğiz. El kesir minel edevat araç ve gereç aletlerden yapıyorlardı. Daha neden? El kesiru minel eşya demek eşyadan. Neyle yapıyorlardı? Bi eydihim elleriyle. Fil kadim geçmişte, önceden. Kadimen de olabilir burası. Önceden. Kadim eski manasında, burada önceden manasında. Eskiden de diye kullanıyoruz Türkçe'de. Önceden o zaman şu şekilde insanlar eşyaları ve araç gereçlerin birçoğunu elleriyle yapıyorlardı. Bu şekilde mana vereceğiz. Evet, kânen nâsu yasna'ûnel kesîre minel edevat vel eşyâ edevâti vel eşyâi bi eydîhim fil kadim. Buranın manası önceden insanlar eşyaları ve araç gereçlerin birçoğunu elleriyle yapıyorlardı. Şimdi burada edevata, yani normalde edevat, alet, araç gereç diye, çünkü bunun çok geniş bir manası var. Edevatül menziliye diye kullanıyor Araplar. Menzil ev demek. Ev araç gereçleri, ev eşyası, ev cihazları, çok geniş bir manası var. Burada araç gereç diye tercüme ettik. Ve kânel ecdadu ecdat, dedeler, ecdadımız diyoruz ya. Dedelerimiz, burada ecdat, ecdaduna değil de ecdat geldiği için dedeler, yani babalar, babalarımız bu manada olabilir. Yuhafizune koruyorlardı, muhafaza ediyorlardı. Burada ala ile kullanıyor. Ni ala hadihi sınaat. Bu sanatı El sanatları diye tercüme etmiştik. Bu sanatları koruyorlardı. Biz burada bazen Arapçada cemi olur, Türkçe'de karşılığı müfred olarak tercüme edilebilir. Biz burada bu sanatı koruyordu diye tercüme ediyoruz. Velan şimdi, şu an, esbahat oldu. Nedir oldu? Amelen bir iş. Kim için? Lil âbâi babalar, vel ebnâi çocuklar, oğullar. Evet, dedelerin işleri şimdi de oğulları ve babalar için bir ne oldu? İş oldu. Şimdi ise babaların ve oğulların sanatı oldu bu manada. Semi'tu duydum, işittim. Semi'tu enne sına'atel melabisi. Enne isminin nasıl haberini raf eder. Sına'atte olacak burası. El melabisi olacak. Çünkü melabis de muzafın ileyh. Bu muzaf. Şimdi şöyle ennenin ismi sına'a. El melabis muzafın ileyh. Bunun muzafı sına'a. Yani sınaate hem ennenin ismi oluyor hem de muzaf oluyor. Melabisinin muzaf oluyor. Bu da muzafın ileyh oluyor. Tamlayan tamlanan manasında muzaf muzafın ileyh. Elbise sınaatı yani yapımı. Burada manası biraz geniş. Sınanın manası. Kelimesine göre farklılık arz ediyor. Şuradan bakalım. Burayı büyütebilirsek. Evet. Yapım, imalat ve üretmek. Bu manalara geliniyor. Şimdi önce manasını verelim, sonra açıklayalım. Elbise yapımı diyelim buradaki manasıyla. Kânet yedeviyeten el ileydi, elle yapılırdı. Ve kezalik yine bu şekilde sınaatü seccade, seccad, halı yapımı da bu şekilde. Evet. Şimdi burada sınaya bugünkü Türkçe'de imal etmek, üretmek manasını verebiliriz. Duydum ki, işittim ki elbise üretmek, elbise yapımı, elbise imalatı elleydi. Şimdi de halı yapımı bu şekilde, bu manada. Hâzâ sahih, bu doğru. Şurada bir yanlışlık olmuş. Evet, bu doğru. Ve kânû idiler. Yestahdimûne kullanıyorlardı. Kullanıyor idiler. Neyi? Yestahdimûne fiil fail mef'ulü. Culûdel hayvanati. Hayvanların derilerini. Nerede? Fissınâatil yedeviyyeti. El sanatlarında. Eydan yine. Buranın manası hâzâ sahih, bu doğru dedik. Sonra şurayı buradan söyleyeceğiz. Yine el sanatlarında hayvanların derilerini Biliyorlardı. Kelime kelime manası bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve kânet idi ne? Avasimul İslamiyeti. İslam'ın başkentleri. Nedir idi? Kânet ismini raf haberini nasbeder. El avasimu ismi olur. Teştehiru cümlesi de haberi olur. Nedir idi? Onun için bağlantı yapacağız. Nedir idi? Teştehiru meşhur idi. Biliniyordu. Ne ile? Bihâzihi sınaat. Bu sanatlarla biliniyordu, meşhurdu. Ke Dimeşk. Peki bu İslam şehirleri, başkentleri ne gibi? Ke Dimeşk, Şam gibi ve Bağdat, Bağdat gibi ve İstanbul, İstanbul gibi. Evet, burayı tercüme ediyoruz. Şam, toplarken de bu şekilde oluyor. Şam, Bağdat, İstanbul gibi İslam'ın başkentleri bu sanatlarla meşhurdu. Evet, şurada bir düzeltme yapalım. Sanatlarla meşhurdu, biliniyordu. Biliniyor, meşhur, teştehir. İştehara, şöhret. Bu kelimenin sülasisi şöhret. İftial babına nakledince iştehara, yeştehiru, iştiharan. Şöhret buluyordu, biliniyordu, meşhurdu gibi manaları verebiliriz. Maşallah, maşallah, kânen nâsu insanlar yarifûne biliyordu. Bazı sınaat, bazı sanatları biliyorlardı. Taban tabii ki vel kesir çok, birçok mine sınaat sanatlardan birçoğu yestahdimuha onu kullanıyordu. Buradaki ha sınaata gidiyor. O sanatı kullanıyordu. Kim? Ennas insanlar. Nerede? Fi hayatihim hayatlarında kullanıyorlar. Hatta lan şimdi şu ana kadar. Ne gibi bu sanatlarda? Kel etbak tabaklar. Yani eskiden kalma. Ve bazı edevatil uhra ve diğer bazı araç gereçler gibi. Ve fi nihayetil ihtifal, şimdi başa geldik. Çünkü burada biz bir kutlamadan bahsediyorduk. Bu kutlamanın sonunda, nihayetinde vezza'u dağıttılar, tevzi ettiler. Di el halaviyyati şa'biyete. Yöresel tatlıları tevzi ettiler. Alen nasil mevcudin. Burayı aşağı indirelim. Evet. Orada mevcut olan, yani hazır bulunan diye tercüme ettik. Hazır bulunan insanlara yöresel tatlıları tevzi ettiler, yani dağıttılar.
Evet arkadaşlar, şu tabandan sonra vel kesir mine sınaat şuraya kadar buranın tercümesi burada. İnsanlar şu ana kadar hayatlarında tabak ve diğer araç gereçler gibi birçok el yapımı kullanıyor. Kutlamanın sonunda hazır bulunan insanlara yöresel tatlı dağıttılar. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Sade bu sayfayı tercüme edebildik. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.